İnsanların çoğu, ben de tabii eskiden hep yerel firmalardan hosting alıyordum. Mesela şu anda güzel hosting gerçekten iyi. Yani birçok arkadaşım kullanıyor. Neden iyi arkadaşlar? Siz bir hosting firması aldığınız zaman aslında her yerde hosting firması var. Önemli olan bir üründe nedir biliyor musunuz? Size verdikleri satış sonrası hizmettir arkadaşlar. Siz güzel hosting'e bir destek kaydı atın, size hemen dönüş sağlıyorlar. Bu esasen onların faydasıdır. Örnek veriyorum Hostinger, siz onlara gidin bir destek atın, hemen oradan bir şekilde iletişime geçip sorununuzu çözüyorlar. GoDaddy de aynı şekilde. Şimdi burada tabii ki diğer yerel firmaları kötülemiyorum. Lütfen yanlış anlamayın. Ama özellikle WordPress konusuna gelindiğinde cPanel üzerinden lokal firmaları kullandığınızda herkes sunucularına virüs programları koyuyor arkadaşlar. Yani virüs programı demeyelim ama çeşitli programlar koyuyorlar sitenin güvenliği için. Bunlar da siz eklenti yüklediğinizde, özellikle Elementor'da bunu çok yaşarsınız veya bir temada dosya boyutu hatası alırsınız. Bu sefer onlara destek kaydı atarsınız. Onlar dosya boyutunuzu yükletir, yani yükseltir ve sitenize devam edersiniz. Ya bu süreçler de gayet normal. Bu yüzden benim önerim Hostinger. Ben yaklaşık şu anda bir sekiz yıldır Hostinger'i kullanıyorum ve birden fazla sunucum var. Bütün sunucularını denedim. O yüzden bu süreçte tavsiyeyi sizlere bırakıyorum.